Ay Ronaldo, ay ay bak yüreğim. Ronaldo ya, hadi ya. Onlar mı çıkıyor?
Mbappe gelirse kiralığı şey. Hadi.
Çünkü bizim de bir kumar oynamamız yok mu?
Of, Black Friday paketi çok pahalı ama.
Ne diyorsunuz?
Bence de oynayalım ya. Hadi bir risk alalım ya. Harbiden bir heyecan olsun.
İyi tamam hadi oynayalım amına koyayım.
İnşallah kötü şey çıkar.
Şerefsiz meğer.
Kahpe ya. Yüzünü siktiğim.
Hazır mıyız?
Hadi pike aç hadi bakayım.
Hayda. Bu güzel.
Alaba alaba.
İyi stoper.
İyi.
Bayağı iyi oldu. Tamam, sol taraf hayırlı olsun. Defans var ya. Felaket oldu, felaket.
Bakayım. Asıl yere gel.
Euro 2020. Aa, penaltılara kaldı.
Artık Mahrez de yok. Ne yapacaksın?
Abi ortaya vurdum.
Son penaltıda sola atla Efe.
Orta. Yok, orta, orta, orta. Ters. İyi lan, sonradan da çevirebiliyormuşuz. Abi çok önemli. Tutmamız lazım. Mert söyle tutayım.
Sağ sağ. Sağ. Rüştü!
Ya! Adam, adam. Mert görevini yaptı, çıktı Discord'da. <laughs> El Cabir ananın amına sok o topu orospu çocuğu. Siktir git çölüne dön.
<laughs> Şeyde. Erşan'da.
Of. Ne koydu lan? Gördün mü?
Gördüm.
Orta. Bir kafa ve top havada. Johovic. Yeni Malatya bir sonunda kampına karşılama.
<clears throat> Fofana. <laughs> Penaltı. Free kick. Hüseyin abi taktik ver.
Aga dur bir dakika.
Direkt astım ya gol. En sola Guilherme.
Vay, güzel gol.
Dedim ben sana şov var diye. Başka 84'lük adamımız yok. Veda vakti geldi.
Kane ucuz değildir abi. Kane Premier Lig santrafor çok pahalıdır.
Oblak. Futbin. Başka kim vardı kadroda? Sana da atayım kadroyu da. Ama katkısı büyüktür defansta. Ona da basıyoruz ve hazır. Son bir vedalaşalım oyuncularımızla. Mason Mount saygı duruşu. 122 gol 109 asist. Emeklerin için teşekkür ediyoruz. Jack Grealish 56 gol 48 asist, saygı duruşu.
Kaan buradayken bir şey çıkmaz ben size.
<laughs> Allah.
Haydi bakalım Demet Akalın.
Küçükle başlayalım mı?
Tabi tabi ısındır ilkten. Malı kamışı ısındır ilkten. Ana kadrodan kimse gitmedi mi lan?
Kimler hayatta baba? Eren'i kaybettik. Nevzat'ı. Pürmüz'ü kaybettik. Diğerleri sağ.
Hadi bakalım.
Kyle Walker oynayacak onu yerine.
Görevlerde de vardı bir şey.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Basıyorum, kolu bırakıyorum. Hazır mıyız?
Haydi bakalım.
Hadi.
Bastım.
Oh my god.
<sighs> Gullit!
Gullit Gullit.
Cruyff!
Siktir.
<laughs> Süper süper.
Kim lan bu lavuk?
Cruyff!
Kaç para lan bu? Baksana en az 3-4 milyon vardır.
Bakacağım, hemen fotoğrafını çekiyoruz. Hemen Instagram'a sallıyorsun. FIFA oynayan götleri kıskandırıyorsun. Değdi. 60 bine Cruyff'umuz oldu.
Oyunun sonuna kadar götürür herhalde.
Tabii canım.
5-5. Ananı sikeyim.
Üf.
1947 doğumlu, birazcık yaşlı ama neyse.
Aşağıda.
47 fosil lan.
Ricliğine falan bak bakayım.
Fiyat karşılaştı.
Ufak bir şaka. 3 milyon, 6 milyon. Vay, köşeyi döndük daha. Satılabilse satardık ama. Direkt R9'e üstüne koyup R9'ı alırdık.
Tabii canım.
Vay be. Değdi lan yaptığımıza, ilk defa bir şey yaptığımıza değdi.
Bundan sonra da mid gelecek. Mid'i yapacaksınız.
Kesin yaparız.
Parayı biriktirin yani.
Para hala 800 bin paramız var, rahat ol.
Gerekir ki.
Hemen hemen giriyoruz o zaman.
Bir de
Ne basayım?
avcı bas.
Fiziği düşük.
Atmaca basacaksın.
Pürmüz öldü. <laughs> Sonra kim vardı? Eren'i kaybettik.
Beni kaybettik. Nevzat da sağ çıkamadı.
Süleyman Çakır öldü. Herkes öldü lan. Kimse kalmadı takımda. <laughs> Yedek kulübesine bak. Baba sana ne olmuş baba? Oğlum ölmüşler.
Arada.
Dayanamam, ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan. Baba kendine dikkat et orada, tamam mı?
Bir de oyunu ilk oynamak istediğim adamın yanında yapıyorsun bunu. Oğlum o kart neciymiş lan?
Aga.
Kim? Cruyff mu?
Cruyff.
Tabii ya.
Çok seri değil mi?
Tabii tabii.
Aga adam tehlikenin farkında olsun ki daha iyi oynasın. Efe kaybedersen Kero'nun bu müzik eşliğinde sana yapacaklarını düşün. Çok sert girdi amına koyayım, böyle şey mi olur ya?
Hoppala.
İlk gol HO.
İlk gol HO.
Büyük planlarım var ha.
Ne yapacaksın? Karagümrük mü yakacaksın?
O konuştuğumuz planı kesinlikle hayata geçireceğim Özü.
Hayda.
Bu maçı kazanman lazım. Playoff'muş lan.
3 maç daha var geride artık.
Üf.
Selamun aleyküm.
Hızlı driblingi görüyor musun bir anda amına koyayım? Düşün bir de R9'la oynadı.
<laughs>
Cruyff. Cruyff.
Geçen hafta 10'da 8 yaptık playoff'ta. Kendi rekorumu kırdım.
Kesin yaragın kırılsaydı.
Keşke senin amın kapansa.
<laughs> Aga çok acımasız bir hakaret değil mi o ya?
Oğlum çok seri değil mi ya? Ya da bana mı öyle geliyor amına?
Yok öyle.
Çok iyi ya aga.
Yalnız Ronaldo Reis amına koydu ortalığı.
Ya harbiden bizim hücum hattı ne böyle ya?
Ya arkadaşlar ben size ilk başladığımız gün ne dedim? En büyük biz olacağız dedim. Rahat olun. Hüseyin abi. En büyük biz olacağız.
Abi ondan şüphe yok.
Sana orta sahaya bir Zidane lazım. Onu da koyarsan daha hiçbir şeye ihtiyaç yok zaten, ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Fazlası fantazi olur zaten.
Aman çok ağır lan.
Bu mu hızlı adam lan Volkan? Niye öyle oldu?
Ya çok saçma ya.
Siktir o kadar top çıkart çıkart bunu ya amına koyayım kalecisinin.
Kartını yaptın.
Adamlar Arjantin'i yendiler diye gördüm. Merkeze şey Rolls Royce Phantom hediye etmişler amına koyayım futbolculara.
Sen yaptın onu. Kerem bin Salman.
Adam, adam ama öyle bir ego işte.
Vazilik.
Arap egosu.
<laughs> Siktir orada.
<laughs>
<laughs> Oh my god yazıyor. <laughs> Bizim Best African kimdi lan?
Tamam.
Camavinga.
Ha, Camavinga. Şu Şampiyonlar Ligi de başlasa da gerçi Exxen yok, izleyemeyiz.
IPTV var, ben de açarım ya. Hepsi var.
Oo, o zaman mecbur polemik.
Ya bir şey diyeyim mi? Benim o ortama ihtiyacım var ya. O bir de PSG Bayern falan olacak yani. Öf öf.
Amına kanı nereye parmak atsa bir şeyler bozuluyor. Olsun olsun, direkt bokonu atacaksın.
Gole bak. Botta yetkim var mı benim? Yok.
Niye? Niye? Kış geldi, bot giymiyor musun? <laughs>
<laughs> Bu kırmızıları veremiyoruz. Verebilsek çok iyi olacak da.
Ne yapıyorsun?
Seni.
<laughs>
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 85 de kurtarmıyor.
Aga Arjantin mi alır Polonya mı?
Arjantin alır.
Arjantin. Hava sikimin başını. <laughs>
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 Ulan bir de şimdi bir Zidane çıkartmamız yok mu lan?
Ay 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 ay.
Var ya, ölürüm burada. Olduğum yerde ölürüm ha.
Gelirse şahane olur.
Gelirse şahane olur.
Ölümünüz o kadar kolay olmayacak.
<laughs> Başkan Gırnata vakti geldi artık.
Gırnata'ya başlarsak moruk çok içki içeriz. İçki çok para şu an. Fuck amına kodumun orospu gibi yüzünden anasını siktiğim çocuğu.
38'e alıyorum bunu.
Al amına koyayım ya. Avradını sikeyim.
Hala 846K'mız var. Ver amına koyayım para mı?
E ne yapıyorsunuz?
Galiba seni.
<laughs>
<laughs>
Oh my god mı? Ben yazana kadar açık arttırma moruk.
Alexander. Shut the fuck up.
Oh my god, polemik.
Evet. Yolluyorum kadroyu da.
Nasıl yapar mısın?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Seni.
<laughs>
Arkadaşlar Aha, Kerem'e Yılmaz.
Onu yapacağım mı?
Şey birazcık pahalıya gelebilir bize.
Amcık mara geldiğinde hiçbir şey alamıyoruz. Dikkat edin.
Kaan'da da aynısını demiştin.
Hayır, ben size kutu vermeye geldim. Twitch Prime var.
Onu sonra hallederiz.
Atmaz oğlum, niye atsın?
Yapma lan.
Atmaz, niye atsın ya?
Oğlum mobil uygulamadan bile girince sıkıntı yapıyor. Girmeyin işte, paket açacağız ya. İkon paketi diyorum sana, az önce Johan Cruyff çıktı ya paketten 91'lik.
Çabuk aç.
Shut the fuck up.
Bir
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Çabuk aç hadi gideceğim.
Sus lan.
Yok yok hadi kutu atacağım size.
Sus lan.
Yedekte mi o?
Yo, Varan koy direkt amına koy.
Yarın mı yapsak onu da ya?
Şimdi yap şimdi.
Moruk benim gitmem lazım.
Sebep?
İşte bir durum var.
Bir şey olmaz, beklesin 15 dakika.
Oh my god.
<coughs> O zaman ben şey diyeyim. Dışarıdayım. Şimdi eve geçiyorum diyeyim.
Aynen. Oğlum yalanını söylüyorsun. Burada götümüze milyonluk milyonluk kazık sokuyoruz, sen ne anlatıyorsun?
Terk et. Vay, hayatımızı terk etti ya. Hayatımızı yönetiyor ya.
Biz götümüze milyonluk kazık sokuyoruz, herifin dediğine bak ya.
Kiptaş basılsın. Hüseyin şerefsiz asılsın. Ay.
Efo.
Efendim.
Kapat lan oyunu, webten açacağım amına koyayım.
Web'ten mi? Tamam. Ben en başından beri onu diyorum.
Ne onun adı?
Foot web app yaz şeye. Foot yaz. Isıt ısıt önce.
Ve burada da direkt açıyormuş lan.
Aynen orada yavaş yavaş gelmiyor web'de. Tık tak diye geliyor.
Hazır mısınız?
Patlat.
Hazırsın. Hadi bakayım.
İyi iyi iyi. Ne kadar bu?
İyi mi? Satılamıyor. Fiyat karşılaştır var aşağıda. Çok ucuz.
Anasını. Kim neyse oynatırsın ya. Neymiş bu?
Şey kaçtı? Moore kaç?
O çöp ya.
Bu pezevenk Yiğit'e benziyor ya.
88.
Bilmiyorum, bir tek ben benzetiyorum.
<laughs>
Neyse bunu şeyin yerine oynatırsın lan Efe.
Barella mı?
He.
Olabilir.
Kadroyu kur bir bakayım neye benziyor.
Ben açayım mı oyunu tekrar? Oyuna.
Sen girsene ya, ben şuradan çıkayım. Ne sikim gibi uygulama ya.
Ya ben bunda kadro dizdim. Düşün yani.
Değdi 3 tane kim şey çektik.
Sence değdi mi?
Bence değdi.
Oğlum 3 milyon avantadasın zaten.
Konu kilit o zaman.
Bitti amına koyayım Cruyff. 3 milyon.
Güm. Herkes 3 kim ya? Hadi selamünaleyküm.
Girsin. Hadi bakayım. Evet.
Şu bacıya kimya basman lazım. Ne basalım da bak bakayım neyi eksik. Malzemelere bak.
İyi geceler Discord'dakiler.
Ne dedin? Size bir şey dedi bak.
Şu lanet olası orsuzu gönder şuradan.
Şu lanet olası uğursuzu gönder diyor.
O geldiğinden beri sıçtık ya.
O geldiğinde bile sıçtık diyor.
Shut the fuck up.
Moore çıktı senin yüzünden.
Geç. Maestro bas ona.
Keskin nişancı.
Maestro bas. Maestro.
Bu mu?
Aha.
Bastım.
Aynen eksik bak.
Evet. Takımımız an itibariyle böyle.
Bir tur bir atacağım mı?
Bir tur döneceğim Division. Hocamız da Jorge Jesus artık.
MDO'su yok.
İşte MDO değil de MO bir tık daha şey ya.
Defans adamı değil ama pasör o adamla.
Çok rahat, çok profesyonel.
Vallahi.
Üstüne vurdu oğlum adam. Bacıyı yaptır oğlum. Buna niye açtırıyorsun ortayı?
Rahat ol.
Ay.
Penaltı gibi korner atılıyor bu taktikle.
Diyorsun.
Evet.
Ama sen penaltıları da atamıyorsun ki.
Bu yıl atıyorum ya.
Alırsa gider.
Şu L2 tuşu çok işe yarıyor ya. Hop.
Uçtu uçtu uçtu.
Bir tane de bu atsın. Hadi siktir git.
Hadi siktir gece gece bizi meşgul etme. Ha. Şu karta bak bakayım.
3'tür muhtemelen. 4'müş.
Killer 5 lan.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Oo çok iyi.
Ama şu
Bu zaten bambaşka bir seviye. Bak atak pozisyonuna artı 4 basmışız.
baksana.
Bitiricide 4 basmışız. Şut gücüne 8 basmış. Uzaktan şutta 98 olmuş.
Üf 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 üf. O zaman bunda power shot mı abanalım birazcık?
Baban.
Aslanım benim be.
Selamını getir, kaybım var. Giden herkese saygımdan susup efkara daldım ben. Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan. Masal gibi gördüm bu halim çözülmek.
Hoppala. Hadi siktir git.
Sigaranı vur ciğerine yansın, yandıkça hatırlatsın sana değerini, sebebini anlatsın. Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan. Masal gibi gördüm bu halim çözülmez bin defa da yaksan. Canımı yaksan, öylece kalsan, nefesim olsan.
Hoppala.
Adım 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 adım. Tüm yollar senin olsun. Bana bir umut.
Bırak.
Yerini bilmez, her gün ayrı safta bekler. Dün yarını düşünürken geçti günler, bugünler. Galiba şimdi uyanıyorum, kendimle başa çıkamıyorum. Son vermeye gün saydım, kaderime hatıranla direniyorum. Bilemedim hangi yüzüne konuşacağım, bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Seçemedim ayrılığın adını.
Karıştım ben sana. Rüyanda görürsen.
Hoppala. Senin taşşağına kurban be. Sen anla, sen nasıl bir kralsın lan? İşte bu. Süpersiniz.
Lan yedekçiye haber verin, akşam iş var.
Hadi ananın amına girsin böyle. Ananın amına girsin o. Orospu çocuğu. <laughs> Aa, biraz da ben izleyeyim orospu çocuğu. Aa, ne kadar komik. Suratını siktiğim. Ya Essien de öldü amına koyayım ya.
Kesiyor mu bak?
Ananı sikerim. Ananı bacını. Ver lan topu. Allah için al eline. Son sefere çıkıyoruz. Özgürlüğün için.
Discord'daki yazma amına koyayım. Allah için. Bir dakika dayan.
Oo, bak.
Koyduk mu? Orospu çocuğu. Hayatımın en zor maçıydı.
Polat Pala'yla karşılaşır.
3 maç 1 win. Hadi abi. Herkes 3 kim ya, güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bitti. 51 puan. Başardık lan. Başardık.
Nadir altın diyor zaten.
Dolayı 84 üstü.
Hadi bakayım.
Amına koyayım.
Amanı s**eyim Mertens'ini.
Ne alınır? Ne alınır? Fransız alınır.
Ha. En sondakini aç.
Hadi oğlum.
Mbappe.
Bu 84 sabit mi amına koyayım?
Bu ne oğlum?
84 artı yazıyor. En düşüğü geliyor kaçtır ya? Aa.
Jack Grealish.
Satılabiliyor mu bunlar peki?
Yok.
Vay amına. Rezillik. Rezillik ya. 84 artı görünce insan bir şey bekliyor en azından. 87'ler, 88'ler. Şunu en sona bırakıyorum. Şu baştaki ile sondakini açıyorum. Önce bunu bir açalım.
En baştakini aç. Sol sol sol.
Aldım.
Bunu aç bunu bunu.
Kim kahpe geldi? Kim kahpe?
Hadi. Ananın amı. Fransa'yı görünce bir...
Şöyle Kim kahpe?
Milinkovic Savic ile.
Modric.
Amını sikeyim Milinkovic Savic.
Neyse BC'de kullanılıyor bu.
Bu kim lan? Ebu Cehil geldi. Amını sikeyim. <laughs>
<laughs>
Quicksell attı başı.